İş ve başarı öykülerini siz değerli izleyicilerimiz için ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz efendim. Şu an sizlere İzmir Alsancak'tan sesleniyoruz ve yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda kurucumuz Zafer Bey var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu anlamda biraz mütevazı gördüm sizi ama normal bir çiçekçi değil burası. Şu anda da ekranda görüyorsunuz, gerek dekorasyon gerekse yaptığı faaliyetler gerçekten çok güzel faaliyetler. Burada çeşit çeşit gerçekten her yerde göremeyeceğimiz bitkilerden tutun da onların farklı sunumu ve doğal taşlarla yapılan çalışmalarınız var, peyzaj çalışmalarınız.
Evet.
Ben öncelikle biraz faaliyetlerinize değinelim. Sizi diğer çiçekçilerden ayıran özellikleriniz var.
Ya bizim özelliklerimiz aslında biraz farklı olduğumuz konular var tabii ki de. Bunlar mesela iç mimari, dış mimari. İç mimari dediğimiz evin içinde hava akımının ve enerji akımının birleşik olduğu evlerimizde nasıl enerji akımını düzenleyebiliriz? Nasıl enerji akımını doğru seçebiliriz? Bitkilerimin yerleşimini nasıl yapabiliriz? Onlarda yardımcı oluyoruz.
Şimdi nasıl normal bir çiçekçi değilsek, diğer çiçekçilerden farkımız varsa peyzaj anlamında da aslında diğer yerlerden farkımız var. Çünkü kullanılan materyaller doğal taşlar.
Ha, tamamen doğal zaten bizde her türlü yani hiçbir şekilde kauçuk, plastik kullanmıyoruz. Doğal, insanlara atığı olmayan, insanlara zararı olmayan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Tamamen doğal taşlar ki biliyorsunuz doğal taşların ve bitkilerin insanlar üzerinde, enerji akımı üzerinde yarattığı etkileri
Evet. Çok farklı bir etkisi var. Yani bunların yerlerini de doğru seçmemiz gerekiyor evlerimizde, bahçelerimizde. Çünkü bahçemizde biz mesela o bitkiyi oraya ektiğimiz zaman o bitki orada yaşayacak mı, yaşamayacak mı bizim sorular altında, ama bizim için o soru değil. Yani o bitki orada yaşayacak mı, yaşamayacak mı daha önceden bilgimiz var. Bunun güneşin doğumu ve batımı, rüzgarın esimi, bunların hepsini hesaplayarak ektiğimiz için bu sefer garantili iş yapmış oluyoruz.
ve temiz iş çıkarmış oluyoruz. Sonrasında hayal kırıklığı ya da hüsran olmuyor efendim.
Olmuyor. Aynen. Zaten bu insanların genelde sıkıntısı, sorunu bu. Bitkileri alıyorlar, evimize götürüyoruz, yaşamıyor diyorlar.
O yüzden çiçekler saksıda güzel diyorum efendim. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ettim. Ben de teşekkür ederim.
Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun Zafer Bey.
İnşallah cümlemizin başarı yolunda hedeflerine ulaşır. Herkes bir hedef koyuyor zaten. O hedefe ulaşması şart. İnşallah Allah herkese nasip eder.
Amin diyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim gerçekten çok güzel bir alandan seslendik sizlere. Ekranda da görüyorsunuz. Ben biraz gezeyim, alışveriş yapayım. Neler alacağım bilmiyorum. Burada çok güzel mumlar var. Tükenmeyen mumlar var. Alışverişimize devam edelim. Yolculuğumuzu hız kesmeden tekrar İzmir'den devam edeceğiz ama nereden mi? Sürpriz olsun, izleyelim.